Hepiniz hepinize merhabalar. Ben spikeriniz Mesut ve Franklin Michael ile yarış yapacaklar. Bakalım heyecanlı yarışı kim kazanacak? Evet, Franklin başladı. Bu arada köprü şurasına şöyle merdivenden ilk önce çıkıp merdiven şöyle şöyle yapacaklar. Şöyle dolanacaklar. Söyleyelim. Ama direkt şuradan atlama gene. Şuradan bitirecekler. Buradan çıkacaklar. Şimdi şuradan merdivenden inmesi gerekiyor. Onu da söyleyelim. Franklin'imizin için durdu sağ olsun. Ya kanka bir sus kanka. Ee, şu an dikkatimi veremiyorum kanka. Veremiyorum, anladın mı? Peki buradan çıkmak var mı? Oradan çıkabilirsin gagacım ama yani bitirdikten sonra iner inme, yani inme şey diyorum. He, anladım, şuradan çıkılmıyor maalesef. Evet, çıkılmıyor. Ee, kanka ben galiba bitireceğim ya. Nereden biliyorsun oğlum sen bu motoru nereden aldın? Bu arada bu e, motorlarla yarışıyorlar. Arabalarla zaten hiç hayatında çıkamazsın. En profesyonel sürücü gelse bile. Tamam, sus şimdi. Tamamdır. Hoppala. Aman kanka, burayı şey yapmayalım. Evet kanka, buralar çok tehlikeli. Yani buralarda geçerken dikkatli ol. Ben bir kere denemiştim buraları. Bitirmiştim ama tehlike şansı vardı kardeşim. Hadi. Hadi be. Oğlum motorum çok güzelmiş. Ayrıca çok güçlü. Evet. Oo, şuraya bak, manzaraya bak. Doğru kanka, manzaraya bakarsın. Aman aman. Kanka bak, dikkatli ol. Aman aman aman. Aman kanka, sakın şey yapma sakın. Ee, şey yapma. Yoksa kanka düşersin. He, doğru kanka, doğru diyorsun. Şuralardan şey yaparsan ama kanka bak, oralar tehlikeli bak. Gördüğün gibi değil. Sen buralarda git. Yeter ya. Şu ileriden bitmiyor mu? Nasıl döneceğiz oğlum o zaman? Şuradan mı atlayacağız? Hayır kanka, ileri gidiyorsun. Şurada bir tane blok var, onun gibi. Bak onun gibi aşağıda. He, anladım kanka, oradan döneceğiz, sonra bitireceğiz. Aynı yerden. Sonra, sonrasını biliyorum. Ha, aynen kanka, evet doğru. Buradan bitirmiyorum. Buradan bit. Allah'ım sakın sakın. Oy! Helal olsun sana Franklin. Öyle bir hareket. Bildiğin korktum oğlum. Nasıl içine girdin oğlum, dışarı çıkıyorsun sandım ya. Buralar kolaydı kanka. Bu arada. Evet kanka, buralar çok kolay. <laughs> A ana çıkamadım la. Ah. Oh. Çıktım. Ama dur şimdi sus kanka, buralar da tehlikeli.
Şimdi. Oh be. Şimdi arkadaşlar şuradan, of, burası tehlikeli bak, sus şimdi kanka. Buradan düşersen bak çıkamam. Tamam kanka. Huy, ananı korktum. Bağırınca kanka ben bağırdım. Hop çıktık. Ana polis ne yapıyor ya, neyse. Geçtim abi, bitirelim. Bitirelim ne olur. Ne olur bitirelim. Tarih yazacağım çünkü. Sonra Michael'a hava atacağım. Michael ezik zaten. Buraları hiç gelemez bile. Ana helikopterle kanka. Kovalıyorlar. Ses geliyor kanka. Baksana bir aşağı. Bize göstersene. Ya kanka sus bir. Si- sizin zevkinize şey yapamam yani. Maalesef kusura bakmayın. Zaten yükseğe çıktım. Heh. Nerede? Heh. Bak böyle. Aman kanka buralardan dikkatli ol, zaten çok çok az kaldı. Oh. Mis. Şimdi çok dikkatli ol. Dikkatli ol. Ya kanka biz bağırma yani, dikkatliyim. Allah Allah. Ah. Of, aşağıda deniz şu anda. Evet, arabalara çok yaklaşıyoruz. Mikrop gibi görünüyorlar şu tepeden. Şu, pardon, şu tepeden. Orada ondan oradan bakmıştım. Ama inince büyüyorlar. Neyse. Kanka sen çok sağlı sollu falan şey yapıyorsun yani, böyle e, yaparak sen iyi olamazsın yani. İyi motorcu olamazsın yani. Ama senden çok iyi motorcu olur, onu da söyleyeyim yani. Gerçekten eğer motorcuları alsaydım seni alırdım yani, iyi olanları. Yani kanka yani ne bekliyorsun oğlum? Benim babam motor sürdü ama Trevor, Trevor'ın tabi atasından atasına, ay, Trevor'ın atasından atasına ee, motor sürmüşleri var. On, o daha iyi anlar kanka da. Ben de yani az çok bilirim. Ananı. Korktum oğlum, korktum korktum. Bak. Korkuyorum ya, tırsıyorum şu ko- en korkunç yer bak şuradan bak kanka, şimdi sessiz ol tamam mı? Buradan bitirirsem ve e, atlayacağım. Evet arkadaşlar, Franklin son şeyi şuradan inecek, şuradan şey yapacak ve merdivenden inerse kazanan olur tabi büyük ihtimalle. Çünkü Michael bence burayı bitiremez. Hadi sus kanka ya, bir sus. Tamam ya, tam sakin.
Ananı korktum. Dur kanka, şimdi şuradan atlayacağım. Atladım kanka. Oradan inersen sayılmaz. Merdivenden inmen lazım. Tamam. İniyorum. Iniesta ne alaka kanka? Ve ve bitirdik arkadaşlar. Franklin buradan geçmiş oldu ve ilk kez burada yaptık ve Franklin hem ilk katılan yarışmacı burada yarışan ilk yarışmacımız ve kazanan ilk yarışmacımız. Bu arada Michael'ın kazanması şansı çok düşük. Ve ikinci yarışmamız, yarışmacımız Michael, bitirmesi çok zor. Michael bu Amerikan motorcu ee, polis şeyini getirdi. Başladı Michael. Sen bunu bence bitir bitiremezsin.
Kanka bir sus şimdi, şuradan tırmanacağım.
Tırmandı. Şimdi gidiyor kanka. Aman çok dikkatli olması lazım. En zor iki yerden birisi burası. Heh. Şimdi buradan geçti artık. Hızlı da gidemez ama geniş olduğu için sağa sola sürtüyor.
Kanka ya bunu getirmeseymişim ya, çok şey ya. Geniş yani kanka, çok daracık bir alan. Eh, eh, eh. Zor. Zor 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 zor. Çok zor. Oy. Kanka kanka. Bak şimdi. Bak bu arabanın e, şey pardon. E, motoru bisikletin e, e, motorun şeyi var. Hızlı tonu şeyi var. Hop. Çok şey yapmayayım. Kanka indiğimde falan böyle ah böyle şeyler olabiliyor. Hayır. Oy. Kanka. <laughs> Motor düz kaldı la. Abi indim motora, çok güzel. Çok güzel oldu. Ben kazanacağım. Franklin şimdi yere düşmüştür.
Ha aynen. Ay pardon. He aynen düşmüştür kanka. He he. Bu arada Franklin e, evet Franklin de geldi. Ama bitirip bitirmediğini söylemeyecek tabi.
Oğlum bitirme mi? Ya bitirmedin. Franklin hadi söyle. Bitirdin mi?
Hayır söylemeyeceğim kanka. Hile yapmış olurum. Ama senden kısa süre bitirdiğime eminim. Oğlum ben düşmedim ki yere.
He. Yalancı. Yalancı.
Kardeşim sen bu yalanları kendine söyle. Aa, bu arada bitirmeye yaklaşma, yaklaşmaya. Bak şu köprünün şeyini geçtim. Oh be. Konuşa konuşa ne hızlı geçti arkadaş. Öyle değil mi? Hop. Aman aman. Kanka şimdi sessiz ol Mesut, tamam mı? Buradan hızlı geçmem lazım.
Tamam. Şimdi en zor birinci yarın ikinci yerinden geçiyor. Evet. Hadi düş kanka, düş. Düş. An
A, a, kanka. Kanka düşme. Aa. <laughs> Düştü la. Abi.
Ve Franklin kazanıyor. Büyük bir tarih. Kıran kırana. Evet, Franklin kazandı.
Ciddi olamazsın abi. Hayır. Ay.
Aa, kaç kaç.
Ya abi şuralara düşmesi gerekmiyor muydu Franklin'in? Lan ben, ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Neyse. Neyse of.
Arkadaşlar şimdi Franklin finale çıktı. Finali yarın Haziran birinde yapacağız, yayınlayacağız. Oğlum o ne biçim park? <laughs> Neyse. Hadi başla bakalım Trevor. Bu arada e, Trevor ve Mesut kapışması bu sefer başladı. Bu Trevor. Hadi bay başla. Kanka sessiz çünkü buralardan geçmem lazım. Aman ya Rabbi. Aha düşüyorum. Çok güzel. Kanka dik dikkat etmeliyim bu arada. Onu de, değil mi yani? Çok dikkat etmelisin Trevor kanka. Bu arada sakın sakın sakın. Sakın. Aman bir düşme, yaralanırsın. Acır, hastaneye gidersin. He doğru kanka, çok yüksek. E, şu an of ya, buralardan çıkmak ne zormuş ya. Keşke şu anda şampiyon olsaydım. Of. Biliyorsun benim şampiyon olacağımı. Oğlum belli olmaz ya. Belli olmaz. He belli olmazmışmışmış. Belli olmazmış. Belli olmaz. Benim kaç şampiyonluğum var. İlk ve son şampiyonum ben bu turnuvada. Ya ilk olabilirsin ama, ama sonu olamayacaksın. Oy çok güzel atladım. Oy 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 oy. Sakin olmam lazım. Sürtüyorum yalnız. Sarı sarı şeyler çıkıyor.
Evet, geldik de. Sümük gibi yapışabiliriz buradan. Hop. Oy, çok güzel çıktım. Bura tehlikeli. Burası en tehlikeli yerin ikinci yeri. Ama ya. Ana. Çıkıp devam ediyor muyuz? Böyle bir şey var mı? Ee, var kardeşim, neden olmasın? Dur. Ana, çıktığım yere bak. Dur. Ama motorun yu- e, yukarı çıkması lazım ki bu çok zor. Çok mu zor? Evet, çıkabildin kanka. Oğlum bunun turbosu var. Durdurma şeyi var. Bak şimdi. Oy! Hayır! Bu sefer kaybettim. Ama neyse. Neyse, sıkıntı yok. Nasıl olsa üç şampiyonluğum var. Eğer senin sözünü dinleseydik haksız çıkardık değil mi? Hı hı. Bir sonraki Haziran serisinde de görürüz bakalım. Ya abi ben niye yarışıyorum ya? Kafam karıştı, neyse. Sıradaki yarışçımız arkadaşlar. May May. Yarışacak May May. Evet, başladı May May. Sence bitirecek misin May May? Bu arada May May Trevor'oğlu. Yeneceğim tabi oğlum. Ne bağırıyorsun ya, sus. Dikkatin dağılabilir bu arada. Aman hızlı gitme. Dikkatimiz dağılmaz mı koçum? Bize bir şey olmaz yani. Bu arada bu osuruk kokusu ne lan? Koltuktan osuruk kokusu geliyor. Kanka kusura bakma ya. Yanlışlıkla ben yarışacağım sandım. Senin motoruna bindim. Eee? E sonrasında kanka ee, dayanamadım ve osurdum herhalde, bir şey olmaz kokusu geçer diye. Ya halen kokusu devam ediyor, hatta kötüleşiyor bile. Osuruklu, osuruklu motor oldu bu iyice. Dünya haline gelecek. Of of, senin yüzünden neyse. Bu osuruk benim uğurlu motorumu artık uğursuz yapacak. Of. Aman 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 aman. Çok dikkatli olmam lazım.
Bu arada ben de geldim.
Ben de geldim. Oğlum, oğlum siz nereden kal nerede kaldınız oğlum siz?
Ya kanka ben, ben cips almaya, cips almaya bir de kola almaya gittim. Eee kanka.
Sağlıksız şeyler yiyerek dişlerini çürütecek ya. Of.
Keşke s- of be. Ne mutlu Michael'ın dişi değilim diyene.
Bir kere Atatürk'ün sözünü çalma ve o söz öyle değil, gerçek değil. Ve ne mutlu Türk'üm diye neydi o söz. Aman.
Ya bir şey diyeceğim. Ee, X'i düşerse o zaman ee, yani düştüğü yere bakalım. Zaten yani mesela Trevor ee, şuradan düştü. Buradan düşme düşerse May May sıkıntıya girer. Dikkat et May May, burada yarış, yapışırsın. Maymun suratlı şey ya. Ne diyorsun oğlum? Döverim seni ha. Sen olsam tırnağına kadar gelemezsin bu yarışın ha. Tırnağına kadar mı? Oğlum sen daha dünyada yokken turnuva yapıyorduk oğlum biz. Sen daha dünyada yokken ben vardım. Sen daha dünyada yokken ben yarı finale, finale çıkmışım pardon. Oradan Trevor'a elendim falan. Evet, bana elendin. Yani ezik olduğunu kanıtladın. Yani ee, ben yoksun dünyada ama babam seni yenmiş demek ki, değil mi baba? Doğru söylüyor. Evet, doğru söylüyor. Gitmiş yanlış yolu tercih etmiş. Şampiyonluğunu çok fazla bir süreyle kaçırmış. Değil mi Mesut? <laughs> Evet. Sonra da yarışa katılamadım ve spiker olarak hayata devam etmek istedim aslında. Ee, güzelmiş. Ama hepimiz yalnız şöyle bir hata var. Hepimiz yapışıyoruz. Bu da süre kaybına yol açıyor. Bak ya, yapma oğlum, yapma ya. Oğlum yapma ya oğlum. Oğlum. Oğlum binemiyor mu? Oğlum. Oğlum ne yapıyorsun ya? Sinirlendim. Ana patlamıyor bu. Oğlum. Kaybettin değil mi? Evet, yarışı May May kazandı olarak sayıyoruz. Finalde May May. Bir sonraki bölüme görüşürüz. Hadi bakalım May May. Ne yapıyorsun May May? Denize düşüyorum abi. Serinlemek için. Sana da geleceğim birazdan. Neyse. Hadi bakalım. Of be. Maymun olmak çok güzelmiş.
Aynen. Her yerin kıllı oluyor. Ne, neresi güzel bunun.
Ay ben bunu sevmiyorum işte. Ay kafamı vurdum. Ay. Of, sakatlık geçirdim. Ah kafamı vurdum. Neyse bir şey olmadı, acımadı neyse.